This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Şöyle ultiyle tek atmaya çalışacağız. Gel koçum, gel bakayım nereye geliyor. Arkadaşlar bu videoda kaydı burada başlattım. Çünkü siz adamsınız. Dedim ki altı bin like gelirse dedim Hakkı'ya kostüm alacağımı söylemiştim. Malphite kostümünü. Demek ki siz de gerçekten Hakkı'nın Malphite'ının normal halinden sıkılmışsınız ki like'lara abanmışsınız. Kaba sakaldan kodumuzu aldık. Hemen buradan gönderiyorum. Tamam, R P'miz yattı arkadaşlar. Şimdi buradan hesaba geldim. Köşesizi yazdık. Arkadaşın için bir kostüm aç dedik. Malphite'ın bunu sevdiğini biliyorum. Çünkü ağzını yoklamıştım. Hakkı Malphite kostümü izleyicilere teşekkür edersin. Senin için altı K like gelmiş. Şöyle yazalım arkadaşlar. Buradan Hakkı'ya Malphite'ın bu kostümünü gönderdim.
Buradayız. Evet, buradayız.
Let's go.
Hadi hadi hadi, let's go let's go let's go.
Let's go.
Let's go.
Hakkı sana bildirim falan geldi mi?
Ar- arayayım mı maçı?
Arkadaşlık isteği attım ben sana.
Bildirim mi?
Evet.
Bakayım.
Çana bas bir.
Bu ne mi? Sana... Aa! Oy geldi, göremedim. Sonsuz karanlık gönderdi. Bir şey yazıyor da göremiyorum. Abi!
Ne yazıyor?
Ananı satayım. Bir dakika okuyacağım. Hakkı Malphite kostümü izleyicilere teşekkür edersin. Senin için altı K like gelmiş.
Aldın mı lan?
<laughs> Abi.
Ne?
<laughs> Aa, ananı satayım. Oo. Aa, çok iyi. Abi çok kafayı yiyeceğim. Abi bir dakika.
<laughs> Hakkı ne gelmiş lan?
Ulan Hakkı. <laughs> Ulan.
Oğlum dur dur dur.
Ulan ben bu mutluluğa her gün Malphite alırım lan sana. <laughs> Hadi hadi gir gir oyuna gir de oyunda denersin.
En, en sevdiğim, en sevdiğim skin, çabuk gir.
<laughs> Çabuk gir de.
Çabuk hadi, nasıl başlıyor?
Hakkı millete teşekkür edersin. Bak senin için altı K like istemişler. Bir günde altı K like gelmiş.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vallahi çok mutlu oldum. Kur'an çarpsın çok mutlu oldum. Uha.
<laughs> Vay ne ya?
Kafa.
<laughs>
Vay ne ya? Adam rap yapmaya başladı. Hadi videonun içinde görüşürüz.
Ka ka
Hakkı nasıl lan kostüm? Ha?
abi, abi, abi. Çok iyi.
Nasıl? Beyler
Yemin ederim.
Hakkı kardeşim hayırlı olsun, hayırlı olsun.
beyler yakalayın ayağına basın. Gel buraya gel. Gel buraya.
Gel buraya.
Abi, hayır.
Yakalayın ayağına basın. Yakala yakala yakala.
Buraya gel, buraya, buraya, buraya.
Gel lan buraya.
Oğlum yeni almadın mı lan?
Oğlum çok hızlı kaçıyor.
Bizim lise zamanında öyleydi.
Buraya gel.
Yeni ayakkabısı alan birinin ayağına basardık. Gel buraya gel. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya. Yakalayın beyler yakalayın.
Abi çok fazla. Çok fazla.
Yakala yakala bak bak. Nasıl basıyorum sol ayağımla görüyor musun bak. <laughs> Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Arkadaşlar siz istediniz.
Abi çok iyi.
altı bin like'ı görünce dedim ki tamam bu adamlar Hakkı'ya bir kostüm istiyorlar. Zaten ara ara yorumlarda da görüyordum. Biz de Hakkı'ya Hakkı bir hareket yap bakayım ya.
Oo, bak şimdi. Kafamı sokarım.
Oğlum sese bak sese bak. Nasıl sesler geliyor. Vay kardeşim. Adam video mu yazdı?
Bedava.
Eyvah. Adam video.
Eyvah.
Eyvah.
Beyler bir şey diyeceğim. Koşup patlatmadık mı ya bu Shaco'nun kutularını redde?
O zaman bum.
Ha?
Aa, koş koş koş.
O Be. Bedavadan skinim oldu.
Ha, zo- zorluk çıkartmadık mı oğlum millete, gelin. Bu arada arkadaşlar videoya giriş yapacağım ama şu aksiyonu bir atlat. Hakkı nereye gidiyorsun, gelsene. Hakkı kavgaya bak, kavgaya gidiyoruz oğlum.
Hadi oradan be. Bedava skin de aldım. Nice.
Kavgaya gidiyoruz, kavgaya. Gel buraya, enayileri sıçarım senin ağzını. Aa, red'e çökeriz o zaman. Adam burada değilse. Çöktük çöktük çöktük.
Allah Allah.
Hakkı gelsene, sen top lane'sin, yardım etmen lazım ya. Oğlum Yuumi kaldı içimde. Allah seni bildiği gibi yapsın Hakkı ya. Ulan sen var, almıyorum lan sana bir daha. Arkadaşlar bir daha bu şerefsiz kostüm kostüm almıyorum ya. Bunu smite'sız kesmek lazım. Hadi gel kes kesebilirsen. Yok ya, kesemem. Aha. Ya ne oldu lan? Ha ne oldu? Güven diyordun, oyuncak çar diyordun. Kem küm yapıyordun. Şimdi beni bile kesebilir biliyor musun? Oha! Oha! Beni, beni keser demiştim sanki demin arkadaşlar. Lafımı hemen hızlı bir şekilde geri aldım. Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün dört bin like'a size full build bir tane akshan videosu çekerim demiştim, hatırlıyor musun? Bugünkü amacımız, bugünkü betimiz arkadaşlar. Ne oldu orada? Bir hata oldu. Ulti ile tek atmaya çalışacağız. Akshan'a gideceğiz bildiğiniz bam gibi arkadaşlar. Zırh deşme eşyalarını toplayacağım. Ulti ile tek atmaya çalışacağım. Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum ama kuvvetle muhtemel Draktharr kasarım diye düşünüyorum. Ama ormanı yardımsız dönmemiz çok acı. Gerçekten çok acı şu anda. Birazcık canımız acıyacak. Bu arada mide gank geliyor.
Ha şaka geldi.
Shaco mide gank geldi. Mehmet Mehmet dikkat et. Dikkat et Mehmet. Shaco gank geldi. Bana gelebilir. Shaco'nun üzerinde red var mıydı Mehmet?
Aa, bakmadım abi.
Bakmadın. Benim burada birazcık işim sıkıntıya düşebilir ya.
Ben, ben gelirim, uçarım. Aa uçuyorum abi.
Evet evet. Yo yo ben direkt çıktım ya. Ben direkt çıktım. Alsın onu. Alsın alsın oynasın onu. Arkadaşlar burada reseti... Bir dakika. Bir dakika.
Almadı.
Bir dakika.
Bıraktı. Çarp at.
Arkadaşlar burası çok tehlikeli ya. Çok tehlikeli şu an. Tamam. Hakkı nerede senin çocuk? Nerede?
Buralarda bir yerde bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın böyle bir mekanik var mı Allah için ya. Hakkı bul çocuğu. Bul oğlum onu.
Ne diyorsun lan? Eşoğlu eşek. Gel bakayım.
Buradan.
Terzi, terzi.
Oğlum Raşit abi diyor lan. Çocuk Raşit abi diyor lan. <laughs> Raşit abi lütfen söyle. Mide geliyor. Mehmet mide geliyor. Mehmet mide geliyor.
Aha tamamdır abi.
Çaktırma bak, görünmez geliyorum, hiç acele etmene gerek yok. Sen uygun olduğun pozisyonda adamı yakalayacaksın.
Tamamdır abi.
Tanıdık ama.
Bekliyorum ben. Hadi Mehmet.
Tamamdır abi.
Aha.
Bariyerini aldık. Aha stunladı.
Bir de kara hasat. Aldı mı ben kara hasat ondan? Almışım almışım. Okey okey okey.
Aldın aldın.
Almışım okey.
Kötü değil.
Ga- gayet gayet iyi. Şuradan da şöyle bir tane Q'yu sana sallayayım. Yüksek ihtimal bizim redimiz gidiyor arkadaşlar şu anda. Hakkı bize bir adilik yaptı oyunun başında biliyorsunuz. Yük- Aha gitmemiş. Aha gitmemiş, çok iyi. Ama Shaco buralarda pusuyor mu diyeceğim.
Top lane'de,
Pusamaz.
Ben tatlı.
top lane'de.
Tamam tamam tapta gördüm. Öylesi birazcık zayıf ya. Karakterimizin öylesi birazcık zayıf. Bakalım halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Oğlum Shaco bizi <laughs> taradı, acayip olacak şimdi ya. İzleyicilerime saldırmayı, izleyicilerimi kesmeyi sevmiyorum arkadaşlar.
La kes bana gank attı. Ne kesmeyi sevmiyorum. Gank attı.
<laughs> Oğlum yüksek ihtimal sana kostüm alırsın diye like atanlardan biri lan Shaco. Ya.
Harbi mi lan?
Ya ya harbi mi lan diyor.
Yazayım mı?
Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Scuttle'ı da alacağız. Scuttle'ı aldıktan sonra götü birazcık toparlarız arkadaşlar. Ondan sonra da yapıştırmaya devam. Ama birazcık geç kesiyor ya. Smite'sız falan işi zor ya. Ama W'su çok O P arkadaşlar. Şimdi bu karakterle ilgili şöyle bir muhabbet var mesela. Siz de duymuşsunuzdur. Buff gelmesi gerekiyor. yüzde otuz sekiz win rate'i var diyorlar. Herkes Akshan için aynı şeyi düşünüyor. Ama insanların unuttuğu şey şu. Böyle bir gank mekaniği de yani birçok karakterde yok. W ile görünmez bir şekilde lane'e gank atabiliyorsunuz. Okey.
Aha Shaco bot lane'de.
Okey. Shaco bot lane'de ise Lane'i itin abi, itin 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 itin.
Geliyorum. Açın kapıyı, açın açın açın.
Oğlum kara hasatlarca, kara hasatlarca.
Oğlum er.
Nasıl geliyor kara hasat?
Hayır.
Kara hasat nasıl geliyor görüyor musun? Takır tukur. Dört tane oldu bu arada arkadaşlar. Şimdiden kara hasatımız dört tane oldu. Şimdi buradan tekrardan mid'e bakabiliriz. Adamın blue'su var lan. Adamın blue'su var.
Aa, bekleyelim mi abi?
Blue geldi, blue geldi. Bedava blue geldi. üç, iki, bir. Blue do.
Merhabalar.
Ya kardeşim, kardeşim do diyorsam. Mehmet abi ayıp diyor lan.
<laughs>
Aldım, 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 aldım.
Aha.
Şuna da smite'ı koyalım. Tamam, let's go, let's go, let's go. Ee, beyler yardım lazım. Caitlyn.
Abi ultim var.
Lucian sakın gelmesin.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Lucian sakın gelmesin buraya kanka.
Tamam tamam tamam.
Bunlar hayırdır?
Mission has been taken.
Hayırdır? Aç kapıyı, aç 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 aç. Flash'ı yok abi.
Ee, ona vur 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 ona vur ona vur ona. Tamam. Bir tane daha iyi.
Mission gelemedi.
Aldık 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 aldık. Oh süper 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 süper.
Aldık abi.
Tamam arkadaşlar. Early böyle bir bir tane Drake aldık. iki tane kill aldık. İşte beş tane kara hasat topladık ya. Cillop gibi. Cillop gibi abi. Hemen geliyorum buradan. Draklarımı çekiyorum. Ondan sonra ayakkabımızı da almak için potumuzu sattık. Buradan bunu aldık. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum bu arada. Şunu gördüm. Akshan'ın ultiyle one shot atabilme kapasitesi var. Öyle bir vibe'ı var yani Akshan'ın. Nasıl bir şey çıkacak ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz.
Bak kako kako.
Hop hop hop. Karşılıklı bir Karşılıklı bir dövüş söz konusu. Hızlandık arkadaşlar. Arkadakine. Arkadakine bakın şöyle. Of! Of ne vurdum lan?
Oo!
Oha ne vurdum kanka?
Oha! Oha!
Oğlum sadece R attım lan adama. Arkadaki olduğundan emindim. Sadece R attım adama. Bak videosunu izledim arkadaşlar. Bunun videosunu izledim bu arada. Gördüm.
Dislike yazıyor.
Gördüm ne kadar çok vurduğunu gördüm ama daha itemim yokken bu kadar vurması hiç yani beklediğim bir durum değildi. Dislike yazıyor. <laughs> Şaka ya.
<laughs>
Ulan ya. Mehmet sen kendini bitirdin mi oğlum orada? Ne diyorsun?
Bak abi, sıkıntı yok. Bak adamı kendime baitliyorum aslında.
Bak sen kendini bitirmeden ben sana bir yardıma geldim.
Bak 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 bak. Bir daha vuruyor. Ama bilmiyor ki. Benim arkamda abi al.
Mehmet.
Öldüm abi.
Öldü ki. Öldü ki o da öldü. Red'e ölecek. Red'e ölecek. O da öldü.
Nice.
Şimdi gidelim draklarımızı çıkalım.
Hı hı.
Drakların üzerine tahsiller alalım. Kuvvetle muhtemel R L tek atacağız diye düşünüyorum. Bakalım inşallah da tahmin ettiğimiz gibi olur bu arada. Bir tane şuradan şunu alalım. Şunu alalım, şunu alalım. Shaco var karşımızda. Ne yapıyor o güven?
Ne yapayım salak?
Ne yapıyor? Aa, bot lane'de bir sıkıntı var.
Ne yapayım?
Bot lane'e geliyorum bu arada. Bot... Hakkı beğendin mi lan kostümünü?
Bayıldım, enayi kesiyor.
Abi Shaco'nun ignite yok.
Help.
Kanka aldık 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 aldık.
Olur olur olur.
Hız vereceğim bir daha abi.
Sektireceğim bunu, sektireceğim bunu.
Çok iyi. Hemen doğdum. Hadi bakayım geliyorum.
Canımı
Tamam ay ayarlayacağım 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 ben de.
Aa. Abi Shaco botta.
Ben de ayarlayacağım.
Q'lu alabilirim abi.
Bir dakika bekle bir dakika bekle bir dakika bekle. Aha tamam bir tur daha deneriz aynısını. Senin Q var mı? O da olur.
<laughs> Artık yok.
Şaka chatte bu arada rahat rahat oynayabilirsiniz.
Q'yu çaktım.
Ben tanklıyorum abi kuleyi.
Çok iyi be çok iyi çok iyi. Gel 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 gel. Q'yu çaktım hemen oradan aldık. Hop görünmezliği vurduk uzuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım burada bir skatılımız. Oğlum çok sinsi şampiyon. Çok sinsi. Bekle bekle mide geliyoruz mide geliyoruz çaktırmayın. Abi olmaz ki ama olmaz ki ama. Arkadaşlar E skilliniz pink wardlara da vuruyor bu arada. Ultim sekiz saniye bu arada.
Aa kaç.
altı saniye beyler.
Ayarlarız abi. Ben doşluyorum.
Taş buna ulti.
Kanka bekle.
Benim de ultim var. Benim de ultim var.
Göstersene onu göstersene göstersene onu bana. Onu göstersene.
Bu.
Abi adam.
Aldım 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 aldım.
Aşağı gitti abi.
Uf, uf çok iyi çok iyi. Çok iyi. R ile çıldırtmaca R ile çıldırtmaca çok iyi. Arkadaşlar geliyorum buradan Draktharr'ı bitirdik zaten biliyorsunuz. Üstüne bunu alıyorum. Hemen üstüne tahsildar çekeceğim. Şuradan şunu alabilsek çok iyiydi ama alamıyoruz. Canımız sağ olsun. Akshan'ın ultisinin cooldown'u çok kısa. Bu maçtaki hedefimiz şu. Full build olmaya çalışacağız. Ben demiştim size daha uzun bir gameplay akşam videosu çekerim demiştim. Hatırlarsınız dört bin like gelirse siz de tahmin ettiğim üzere Akshan'ı arkadaşlar herkes şu an merak ediyor. Açıkçası ben de oynuyorum ama ben de merak ediyorum nasıl bir şey diye. Bot orada yetişebilirsek iyi denedi bu arada bizim oğlan. Lucian'ı kesmeyi deniyor. Arkadaşlar kilitlendim hedefe. Oğlum.
Ah be.
Oğlum.
Abi şaka şaka şaka.
Şaka atlıyor.
Oh.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Aa smite attı.
Oha, oha, oha. Ne vurdu lan o bana öyle? Oha. Ha Ignite'ı falan da varmış. Adam bir komboda dört yüz yetmiş dokuz vuruyor. Nautilus çok dengeli bir çarsın sen ya. Gerçekten çok dengeli. <laughs> Abi kusura bakma ya. <laughs> Lan şaka. Demin dislike yazıyordun şerefsiz. Arkadaşlar farmımız her zamanki gibi az. Çünkü karakterde şöyle bir şey var. Yani ya farm build'i yaparsınız ya oyuna etki edecek bir build yaparsınız. E, oyuna etki edecek build yaptığınız zaman da bu sefer işte gankler falan efektif olmuyor. Öyle de bu kadar çok hasar çıkartamıyorsunuz. Bence şu an için böyle kasmak daha iyi. Tabii ki de buff alacağını biliyorum karakterin. Yüksek ihtimalle buff alacak. Buff alma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü en son yüzde otuz küsür win rate'den bahsediyorlardı. yüzde otuz küsür win rate de gerçekten ciddi manada çok az. Bir de şu ultisi birine kilitleniyor ama önüne geçiliyor ya. O birazcık can sıkıcı, yalan yok. Ben de geliyorum abi bot lane'e. Ağzından.
Oha.
Ben aldım oradan bu arada onu. Aldım arkadan onu.
Çok iyi.
Oğlum seni de alacağım ki. Seni de alacağım ki. Ya.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar görünmezliği koyuyoruz. Hakkı'ya bakayım bir sapıklık yapacak vibe alıyor muyuz? Alıyoruz. Devam o zaman. <laughs> Devam o zaman.
Cevap ki, cevap ki.
<laughs> Oğlum E'nin sıfırlanması çok O P ya. Ya E üzerindeyken zaten istediğim zaman kaçı... Aha. Pink.
Ah.
Oha.
Bakın size bir taktik göstereceğim. E atıyorum bakın. Gördünüz mü takır takır. Eğer daha uzun bir yerden E atmış olsaydım arkadaşlar onu takır takır kesecekti. Şöyle bir tarayalım, bir şey yoksa şu Drake'e çöreklenelim abi. Bedava Drake. Aha adam burada, adam burada beyler.
Ben geldim abi.
Ben görünmez oldum, Drake'i adamın üzerine saldım bilerek.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ulti atarsın. Tek yer.
Oğlum Drake'i adamın üzerine salma fikri çok iyi değil mi bu arada ya? <laughs> Oğlum kenarda görünmez oluyorum.
Köpek gibi köpek salıyorsun sanki.
Aldık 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 çıkabiliriz. Bu arada gördüğüm yere atacağım ya. Test etmek istiyorum hasarı. Ama böyle yalnız birini görürsem daha iyi olur tabii. Her yere pink ward koyuyorlar. Aha. Kanka bir tane bir tane R atsana Lucian'a. Bir tane R atsana seri kanka. Seri. Seri.
Ultim yok. Benim yok.
Ya Nautilus olmuyor ya. Nautilus var ya, etten duvar oluyor önünde. Çaktırma çaktırma çaktırma. Oğlum. Oğlum çaktırmayın lan.
Yo ben Galio'dayım ya.
Ya.
<laughs>
Aa!
Allah'ım Allahu Ekber, adam ölmedi nasıl? Yüreğim ağzıma geldi. Bana sıkıyor bana sıkıyor. Alacağım onu. Of.
Aha ne yapıyor?
Q yetişecek mi oraya? Yetişmeyecek. Bir dakika. Oynarız oynarız oynarız. Bu kopya, bu kopya, bu kopya, bu kopya. Tam beyler farm geliyor mu? Sen ne yapıyorsun? Hop buradan böyle bir uzuyoruz bir seriden. on bir saniye mi ultimi kullandı? Sen şaka yapıyorsun.
Oha.
Şako. Şako neler yapmışsın buraya Şako. Oha!
Ay.
Cana bak.
Kanka. Oğlum çok iyi değil mi lan bu hasar? Oğlum hiçbir şeyim yok benim üzerimde. Acil Muraman'ı almam lazım arkadaşlar. Be, abi bak fight'ın fight'ın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Lan Xerath mı geliyor?
Selamun aleyküm. Sadece R. Adam önünü geçiyor flash atıp.
Oha.
Ay flash attı abi yine.
Adam flash atıp önüne geçiyor, düşünebiliyor musun ya?
Abi exhaust'um var, ignite'ım var.
Bunlar kapıyı.
Alacağım onu ya, alacağım onu. Onu kaçırmam. Bir şey söyleyeyim, devam edersen oynarım.
Oynadık bu arada.
Hızı vereceğim abi.
Şuradan sektirsem. Aa yetişmedi yetişmedi yetişmedi.
Ah be.
Güzel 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 güzel, gayet iyiyiz gayet iyiyiz. Beyler bir şey söyleyeceğim. Onlarda Gwen yok, bizde Caitlyn yok. Nasıl yapacağız? Ben A D C gibi görmeyin beni. Ben suikastçı kastım. Onların A D C'si var ee, ama top lane'leri yok. Ya bilmiyorum, birazcık değişik maç olacak. Bir dakika. Tamam. Bu fake abi. Sektireceğim bir tane, kaçın.
Hı hı. Abi ejder gidiyor.
Yo yo alamayız ya, alamayız ejderi. Ulan Lucian bu sefer geliyor lan senin için.
Uy.
Hadi geçin lan önüne. Ulan yine Nautilus önüne geçti.
Ya ama yani.
Ağzına sıçtımın Nautilus'u. Şu alan kapatmaya bir bakar mısınız ya? Hadi oğlum. Hadi oğlum sektirdim hadi. Tamam. Şuradan şöyle bir sektirelim en arka Xerath'a kadar. Hop çaktırmadan, çaktırmadan, çaktırmadan.
Aa! Beni kesti.
Of!
Oha!
Oha! Oy!
Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Hadi Lucian. Hadi Lucian.
Aha mide gelmiş. Mide gelmiş abi.
Bitti.
Mide mi gelmiş?
Aha burada.
Sok birini C C'ye direkt tekleyeyim abi. Oha.
Ah be tek yiyordu.
Oy!
Vallahi tek atıyordum bu arada ha. İtemimiz olmamasına rağmen adam akıllı. Hiç, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Görürlerse vururlar kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Kafamız, kafamız tertemiz bak. Kafamız tertemiz görüyor musun bak.
<laughs>
Ba- bastık görünmezliği. Hadi beyler gel Şako. Çaktırma, Şako geliyor.
Ay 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 beni dövüyorlar ay. Ayol ay.
Hakkı kork kutuda.
Ay ayol. Ayol.
Gerçeği şu abi. Sen kaç kaç.
Oğlum niye çıktın içimden? Bastım görünmezliği beyler. Hadi arkadaşının arkasına geçsene bir ya. Hadi geçsene bir ya. Hadi bir geç bakalım ya.
Aha T P'yi koydum abi.
Hadi oğlum. <laughs> Hadi oğlum. Hadi vur vur vur. Vurdum vurdum vurdum. Bir tane de ben vurabilir miyim? Ulan sen gel lan buraya artık. Seni var ya şov yaparak keseceğim. Hop. Bu arada da temizleyelim. Let's go. Dönüyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Ulan Lucian. Ulan Lucian. Sana bir Q daha sallayacağım Lucian. Arkasından R'ye basacağım. Gel gel gel. Gel koçum gel bakayım nereye geliyorsun gel koçum. Hakkı seni doğuruyorum kardeşim, bu son olsun. Bir daha da doğurmam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bir daha da seni doğurmam.
Arkadaşlar bu doğurma üzerine bir beş beş altı bin like. Geliyorum geliyorum. Küspeleyeceğim onu şimdi.
Aa Mehmet girdi abi.
Ama bak yeter artık.
Hadi. Bakalım full cana kaç vuruyoruz? Tamam abi uzaklaşmak zorundayım mecburen. Nautilus'un R'si geliyor bana. Şunu almak lazım. Şunu almak lazım. Tamam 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 iyiyiz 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 iyiyiz. Hakkı önümde dursana. Hakkı önümde dur. Hakkı önümde dur. Önümde dur. Ben başlıyorum.
Tamam. Tamam reis.
İkisine birden sektiriyorum.
Vurdum exhaust abi.
Oha!
Oy!
Oha!
Oha ne oldu lan adama? Oğlum adama ne oldu lan? O neydi oğlum? <laughs> O neydi lan ben anlamadım. Lucian'a ne olduğunu anlamadım anlamadım. Hadi Mehmet.
Ne vurayım?
Mehmet hadi. Bak. Ulan madem önüne geçmeyi çok istiyorsun. Senden sektireceğim ben de ona.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi abi.
Bak sen bak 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 sen izle şimdi, sen izle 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 izle.
Evet, evet. Hala bak kime dönüyor.
Sen izle oğlum izle bak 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 bak. Gel lan buraya. Buraya içeri girdi içeri girdi içeri girdi çaktırma.
Yo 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 abi içeri girme, dışarı dışarı.
Tamam dışarıda olsun hiç fark etmez. on saniye var bu arada beyler ultime. sekiz saniye kaldı ultime. Bekle ulti dört bekle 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 bekle.
Ha şurada şurada şurada.
Kitlendim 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 hadi bakayım. Ça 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 ça. Ta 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 let's go.
Deli diyorlar hani işte bu para
Oğlum bunlar barona mı girdiler lan?
Yo abi şaka burada.
yok be.
Shaco R'ye basmak zorunda bu arada ya. Shaco R'ye basmak zorunda. Biz, biz fake attık bu arada, Shaco'ya dönüyoruz arkadaşlar.
Yakaladık abi.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Bak yakalarsam çok vururum. on sekiz saniye tekrardan ultime. Çaktırma çaktırma. Görünmez gidiyorum oraya. Çaktırmayın Xerath'a.
Tamam.
Mehmet tutarsan. Vurdum R'yi öldü. Oğlum bütün farmı öldürdüm lan.
Ay minyonlar geç. Ama çok vurdu gene abi iki tanesi.
Ne yapayım lan?
İyiyiz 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 iyiyiz.
Bana it kopuk gibi davranıyorlar.
Çaktırmayın çaktırmayın. Aa bu kopya. Son anda kopyayı yanına getirdi. Olsun problem yok problem yok. Buradan uzuyoruz buradan uzuyoruz. Görünmezliği basıyoruz. <laughs> Buradan bir Q daha koyuyoruz arkadaşlar. Çaktırmadan uzuyoruz. Bakın bakın. Oğlum bunlar benimle oynuyorlar da. Bunlar benimle oynayamazlar bu arada arkadaşlar. Oğlum çok... Ya adam flash attı ya.
Ah be.
Adamlar şimdi baron aldılar.
Çok.
Adamların baron alması birazcık kötü oldu bu arada arkadaşlar. Oha kara hasatı geldi oğlum adamın.
Aa Karasat geldi.
Adamın kara hasatı geldi lan. Oğlum ne olursun yeter artık.
Öldü öldü. Çeyrek canı vardı.
Çok cooldown'um var üzerimde bu arada ya.
Aha.
Arkadakine kilitleniyorum ya bilerek. Abi ölüyordu, on canı var.
O abi.
Lucian'ın on canı var.
Şako yedi abi başta.
Çaktırma çaktırma çaktırma. Öldü öldü. Öldü, ölmeme ihtimali yok. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika abi. Ben Nautilus'a da vururum acımam bu arada biliyor musun ya?
Abi dive atalım mı?
Bekle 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 bekle. Vurdum aldım onu. Tamam tamam iyiyiz iyiyiz. Ya al ya Nautilus sen de tut bunu kardeşim sen de tut. Kuleye vuralım abi fark etmez. Kuleye vuralım fark etmez.
Tut kardeşim bunu. Baksana Nautilus'ta şeysin abi, Lucian'sın, kulenin altından çıkamıyorsun. <laughs> Nautilus bile kulenin arkasına saklanıyor.
Abi sen şeyi gördün mü?
Ultiyle tek atıyor. Karakter dümdüz ultiyle tek atıyor. Tek istediğim ne biliyor musun? Önüne bir birisi geçmesin. Böyle açık alanda birini bir yakalayayım. Yok abi. Arkadaşlar bu yüzden işte mesela nickleri falan barkod yapıyoruz. Hani video olduğunu anlamasalar mesela şu an hiçbir sıkıntı yok. Şu an herkes all in one bize fokus atıyor. Kill vermemeye çalışıyorlar. Ondan sonra işte ne bileyim kulenin arkası, ulti önü falan. Anladınız değil mi demek istediğimi? Çok güçlü şu an ya karakter. Neredesin lan? Nerede oğlum? Nerede? Adam gösterin bana ya. Geldi Shaco.
Abi burada bir...
Oha.
Ah be. Bu sefer yapacağız ya bak. Birini böyle bir... Ya o Lucian tek yemedi ya. Böyle on canı kaldı. Önüne Shaco geçmiş ultinin. Anıl söyledi. Birini böyle teklemek istiyorum. Bir ward alalım. Görüş alalım arkadaşlar sağa sola. Shaco bir anda gelip arkadan patlatmasın bunu. Ee, o ward'u keselim. O ward'u keselim. Shaco geldi. Shaco geldi. Shaco geldi. Sakin sakin. Bekle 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 bekle. Bekle Shaco'yu kesin abi önce.
Aa.
Ay.
Oğlum ben içeride değilim. Neyse sıkıntı yok. Neyse sıkıntı yok. Ben içeride değildim.
Devam ettik abi, devam ettik.
Abi devam edelim, devam edelim, devam edelim.
Helal Mehmet.
Bak hasara bak, hasara bak. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim. Gel lan buraya Lucian. Gel lan buraya. Kaçma lan kulenin arkasına. Öldürdüm.
Oy.
Öldürdüm. Tek attım. Ultiyle tek attım. Adam ultiyle tek attım.
Oha.
Adam ultiyle tek attım. Koş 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 koş. Beyze koş koş. Hakkı koş. Hakkı koş. Beyze koş. İlk çıkanı tekleyeceğim abi. Ama Gwen'in arkasına saklanacak ya şerefsizler. Oğlum dümdüz ultiyle tek attım. Sadece R ile. Sadece R ile ve baron adamlardaydı yani. İçeri giremedim Shaco'nun kullanımından kaynaklı. Anıl farm özelliğine bak. Nasıl uzuyor görüyor musun?
Gerçekten Riot Games gene döktürmüş. <laughs>
<laughs> Ama işte karakter lane'de yok ya. Ormanda böyle sinsi oynaman lazım. Beyler ilk kim geliyor? Shaco geliyor.
Hatta geldi bile.
Shaco'da Zhonya var. Shaco'ya vurmaya gerek yok yani ultiyi. Çocuk şerefsiz A F K'si. Allah. Allah. O altı yüz vuruyor bu arada kuleye. Kesin kopyasını Shaco'nun, korkmayın abi. Kopyasını kopyasını ne varsa keselim.
Değil mi abi gerçeğini?
Şimdi bak Xerath doğuyor.
Oyun bitiyor. Oyun bitiyor.
Abi oyun bitiyor, oyun bitiyor.
Vurdum R'yi.
Ah be.
Hakkı ne yapıyorsun lan? Shaco tut bakayım oğlum onu.
Kaç kaç kaç. Hop bir saniye.
Abi şunu kessek ya ne olur ya.
Hadi beni mi tutacaksın? Hadi beni mi tutacaksın? Hadi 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 hadi.
<laughs>
Al bakayım oğlum bunu. Beyler doğuyorsunuz.
Oh tamam, rahatladım.
Doğuyorsunuz. Çaktırma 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 çaktırma. Çaktırma. Oho! Lucian'ı ultiyle tekleyebiliyorum. Bunu gördüm. altı yüz kırk A D'miz var şu anda. Baronumuz olaydı daha farklı olurdu. Shaco'yu kesmeden girmeyelim bu arada. Klon içeride patladığında korku sırasındayken problem yaşayabiliyoruz. Kopyaymış kopyaymış.
Oha.
Tek atıyorum bu arada, fark ettim.
Tamam, kopyası gitti abi.
Oha! Bekle! Bekle dur alıyorum. Dur ultiyle alayım, cool olsun.
Burada önünde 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 Q sallayacağım sadece. Oğlum.
Abi kadim kadim.
Oğlum. Oğlum bu ne lan? <laughs> Oğlum bu ne lan? Minyonlar oyunu bitiriyor mu? Bak bence bence görev complete abi.
Diyor abi.
Mission complete. Tek attık mı Lucian abi sadece ultiyle attık. Hem de kademsiz attık. Daha ne olsun arkadaşlar. Bence yaptık yani. Başardık. Amacımız oydu. Amacımıza da ulaştık. Sadece R ile tek attık. Haydi bir hasar tablosuna da bakalım. Arkadaşlar yetmiş üç bin sekiz yüz doksan iki vurmuşuz. Bence gayet kafi bir hasar. Bizim A D carry'miz yoktu. Onlarda da Gwen yoktu. Biri beş K, biri yedi K vurup çıkmış oyundan. Bence gayet güzel, eğlenceli maçtı. Sadece R ile tek attık diyebilirim. Bir kere denedik. Shaco geçti önüne. iki üç mermiyi Shaco yemiş. Ama ikinci de Lucian full artı full canlıyken sadece R ile adamı haritadan sildik. Akshan gerçekten ultisiyle çok broken bir şampiyon. W olsun vesaire olsun. İnşallah Riot bunu birazcık da bufflar da ormanda alırız arkadaşlar. Main'ler cayır cayır oynarız. Yani birazcık böyle bir inceden buff yese ben West'te tryhard lig kasarken yayınlarda kesinlikle picklerim. Ama öyle de şu anda kötü başladığınızda tutunması gerçekten zor. O yüzden ranked maçlarda oynarken buna dikkat etmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hakkı var mı lan diyeceğim bir şey? Kostüm geldi. Bir teşekkürün yok mu?
Allah razı olsun. Şu anda Lucian içine sövüyorum chatte. O yüzden e, biraz e, işim var. Teşekkür ediyorum ama arkadaşlar. Çok sağ olun.
<laughs>
Bak gel yirmi kilo adam, tamam mı? Sopa gibi pes, spear gibi. Bir tane vuracağım ensesine, haberi yok. Ana gecenin üçünde anama sövüyor terbiyesiz.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.